Fantazin ne?
Sevmediğim bütün insanları bir adaya toplayıp böyle eziyet çektirmek istiyorum. Ama ben yöneteceğim. Böyle kamerayla da izleyeceğim onları.
Acun abinin var öyle bir fantazisi. Ne anlatacaksın bize bebişkom?
Eski erkek arkadaşım görüşelim dedi. Sonra görüştük beraber. Kirli sakalı olduğu için hani rujum bulaşmasın falan diye boynundan tokalaşayım diye.
O kadar şimdi boynuna emükledin. Boyundan tokalaşma diye bir şey yok hayatım. Boyundan tokalaştın. Çatalından selamlaştın. Evet.
Böyle fermuarlı bir polar giymiş. Daha sonra ben de hızlı bir şekilde poları hafif indirip öptüm. Geri çekildim. Rujum kaldı zannettim. Sildim. Geçmedi. Sonra baktım bir önceki gün başka birini emcükletmiş.
Merhabalaşmıştır hayatım. Çok güzel bir anı. Çarpını kime veriyorsun? İstiyorsan bir merhabalaş öyle karar ver.
Ben yanlışlıkla bir uyuşturucu mafyasını çökerttim.
Nasıl oldu?
Kendisi bana geldi. Bir tane açık dosyası var. Savcılıkta ifade vermesi gerekiyor. Dedim ki gel beraber ifadeni verelim, bu dosyayı kapatalım. Sonra içeri girdik. İfade vermeye başladık. İfade verirken bir anda içeri polisler geldi ve adam alıp götürdüler. Şu anda içeride.
Cezaevinden izlemiyordur programı var mı?
Az önce aradı.
Bugün niye aradı sen Ozan?
Başka bir dosyası var.
Ona da senin bakmanı istiyor.
Evet.
Manyak mı bu adam? Hakikaten içeride mi durmak istiyor? Neydir? Sen acaba büyük bir planın parçası mısın? Ya çok tatlı ya. Evet arkadaşlar, hapse girmek isteyenler, ceza yemek isteyenler, avukat İlayda'ya başvurun. Ya çok sempatik ya ama o kadar başı belaya girebilir ki yine de insan yaklaşmak istemiyor. Çıkışta herkes fotoğraf çektirebilir dedim ya, sen çektirmeyebilirsin bu arada.
Benimki bir dayak yeme hikayesi. Eşim çok ısrar ettiği için anlatacağım burada da. Kazaya karıştık. Arkadan araba çarpınca ben hemen dışarıya indim. İner inmez ne oluyor derken direkt yumruğu yedim. Aileler de kavgaya girdi.
Arkadaşlar benim bu toplumda en nefret ettiğim şey var. Toplu bu dayak işi. Abi eşinin yanında niye bir adamı dövüyorsunuz ya?
Ben değil, eski eşim.
Eski eşi mi? Ha o zaman tamam canım. Üstünde zıplasalardı.
Bence de yapmışlar zaten.
Hatun yüzünden mi kaza oldu peki?
Yok, trafik sıkışıktı. Birden ben aşağı inince
İyi bir avukatın olsaydı var ya. Ne hesap sorardı var ya. Şu an içerideydim biliyor musun?
Eski karısı avukat da ama bir işe yaramamış.
Yanlış kadınla evlenmişsin işte. Doğru avukatla evlenseydin.